Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kaptan Tsubasa'ya eleştirili parodi gelmiş. Biz de bunun parodi bir bakalım dedik. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu arada arkadaşlar kanalın adı Filmler ve Film, o nasıl isim? <laughs> Ha işte 1 milyon abonesi varmış. Abone olabilirsiniz, ben de aboneyim. Başlıyor.
Çocukluğumdan
Yani arkadaşlar bu komik komik montaj gibi Kaptan Tsubasa'ya montaj yapmış gibi yapmış.
beri futbolla haşir neşir, onun adı Tsubasa, yeter ki topu ona şişir temalı bu yapımda henüz top kafası kadarken bile onunla tepişen Tsubasa kardeşimiz daha ilk bölümün ilk sahnesinde topu yola kaçınca
Tsubasa!
Bu Directed by diye şey var ya, bunu hala çok kullanıyorlar arkadaşlar. Yani kullanılabilecek bir şey bunlar.
Tabi böyle olmuyor. Kamyon topa vuruyor. Topla beraber fındık kadar uşak sekerek hop diye oturuveriyor. Yoichi Takahashi tarafından dünyaya salınan bu kardeşimizin macerası başlar başlamaz tamam yeter bu kadar çocukluk diyerek hemencecik yılları geçirip Tsubasa'yı ecük büyütüp ailesiyle İzmir Selçuk'a taşındırıyor.
Bence de.
Altın Ordu'nun altyapısına yazılacakken son anda Nankatsu'ya yazılan kardeşimiz taşınır
Arkadaşlar bu arada ben İzmir'de oturuyorum. Benim altyapımda Altınordu bu arada. Altınordu'da yani futbol oynuyorum. Ama ben İzmir Selçuk'ta değilim.
taşınmaz hemen topla mahalleyi gezmeye başlar. Akşam ezanı okunmadan gel yavrum. Tamam anne. Senin oğlan mı abla? Yok, kocamla yaptık.
<laughs> Yok hocam yok. Çok güzeldi o kısmı.
Kardeşimiz taşınır taşınmaz hemen topla mahalleyi gezmeye başlar.
Güzel yapmışlar.
Akşam ezanı okunmadan gel yavrum. Tamam anne. Senin oğlan mı abla? Yok, kocamla yaptık. Kim ya bu Wakabayashi?
Aynı şeye benziyor lan. Şöyle diyorlar ya hani. Bir tane teyze diyor ki bak bir tane çocuk der böyle, 4 tane erkek kardeşim var diyor. Hepiniz oğlan mı diyor. Çıldırmazsınız. Bir gıcıklığına yok abim kız diyeceksin.
Acayip kaleci oğlum. En son üzerine roket atar attılar, onu bile tuttu düşün. Ebinin şeyi. Vallahi bak. Bir de benimkini tutsun o zaman. Diyerek Wakabayashi abinin evinin bahçesine topu gönderir. Oğlum daha mahalleye taşınalı 2 saat oldu. Bir rahat dur la. Tabi evinin bahçesine topu vuruyor ama gönderdiği yer şurası.
Bence de.
Ne oldu Vaka Vaka? Bir sorun mu var? Biri
Baka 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 ne?
bana meydan okuyor. Teo Dağ'dan attılar bu topu. E anasının ama. Wakabayashi bana bak.
<laughs>
Bu uşak sana meydan okuyor. Topu kaleye, seni Mekke'ye gönderecekmiş. <laughs> Ya o diyor tabi, ben değil yani.
Al Yahudi.
Önce bunları çalımla, sonra meydan okumanı kabul ederim. E olur, başrolüm sonuçta, geçerim bunları. Sürekli herkeste bir agresyon var oğlum. Bak mesela burada
Doğru diyor bir de.
俺に挑戦したければこいつらを一人で抜いてみろ。
Şimdi ne dedi sizce? O kadar bağırdığına göre bir küfür etmesi lazım değil mi?
Bence de. Bence de bir küfür etmesi lazım.
Yok. Bayağı şöyle diyor. Önce onları geç, sonra meydan okumanı kabul ederim. Japonca diye mi bağırıyor acaba? Bu arada benim krampon yok. Al bizim Adidas'ları giy. Bak abi Adidas'ta 3 çizgi vardı ama bunda 5 tane var. Bak çakma olduğu belli olmasın. Koşarken belli olmaz oğlum, giy hadi. Tabii
Mantık var.
Tsubasa kardeşimiz Abaküs gibi bütün B takımını geçince Wakabayashi abimiz öfkeleniyor.
Abi kız gibi.
Finalde de golü yiyip kafayı direğe vuruyor. Bu sayılmaz bak. Turnuvada bir tane gol at bana. O zaman meydan okumanı şey yapacağım. Kabul edeceğim yani o zaman. Bak abi bokunu çıkardın ama sanki. Bu arada döneminde yayınlanırken bu yapım çocuk dizisi olmasına rağmen kan gösteriliyor. Ayrıca alkol kullanan bir birey de karakter olarak baya baya başrollerde yer alıyor. Bunları o dönemi izleyen çocuklar olarak biz pek etkilenmedik. Sizi bilmem ama ben gayet iyiyim yani.
Ben de bayağı iyiyim şu anlık. Ben de şu anlık bayağı iyiyim arkadaşlar. Ben de etkilenmedim.
Demek ki ya şimdiki çocuklar bir boku gördün mü canları istiyor, çok hassaslar, ya yasakları koyanlar aslında bunları yapmak istiyor ama yapamadıkları için yasaklıyor. Evet, böyle konuştuğum için korkmuyorum. Zira bu cümleyi onlar anlayasaya kadar iktidar değişir.
Ben 2 yılda anlarım bu cümleyi. Hiçbir şey anlamadım çünkü.
Bu arada Tsubasa'nın babası gemi kaptanı. Adam yılın 6-7 ayı yok oğlum. Evlerinde de eski Brezilya milli futbolcusu olan Roberto Hongo adında bir abi kalıyor. Gözleri bozulmuş, futbolu bırakmış. Bunun babası da Hongo'nun hayatını kurtarmış, evlerinde kalmasına izin vermiş. Adam 6-7 ay yok. Bu da genç, dinamik, zıpkın. Sadece gözü bozuk ama görüyor yani. Tsubasa'nın annesi zıpkın, 7 ay yok. Yok canım. <laughs> Bu arada okul turnuvası için Tsubasa'nın katıldığı takımdaki diğer uşaklar bildiğiniz balon.
<laughs>
Bir
Ya resme baktım diye güldüm ya. Bildiğiniz balon.
mi oynamayı bilmez. Allah'ım, topun icadından haberleri yok. Ama futbola bayılıyorlar. Bir de antrenman maçları sürekli şöyle geçiyor.
Ne?
Tsubasa! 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 Bağırmayın amına koyayım, yeter la. Takımın hepsi çöp olduğu için bütün topları Tsubasa'ya atıyorlar ya da o kendi alıyor.
<laughs> Vay.
Herkes ona güveniyor. O varsa sıkıntı yok diyor. Aslandır, kraldır o zaten diyor. Oğlum bu profil çok tanıdık geldi aslında ya.
Bu Galatasaray'ın profili değil mi?
Bir dakika.
Arkadaşlar bu Galatasaray'ın profili değil mi?
Oğlum Ebu bildiğin.
Bu adamı hatırlayanlar birisi yazsın, ben hatırlayamıyorum. Çok eskici değilim.
Tabii abimiz ilk çocukluk aşkıyla karşılaşıyor. Gerçi kız onunla karşılaşıyor. Zira bizim Tsubasa'nın işi gücü top. Kızı görmüyor ki. Kız bunu her gördüğünde ay Tsubasa merhaba.
Bence de.
Ay çok hoş çocuk falan diyor ama bizimkinden tık yok diyoruz. Ta ki desteğin için teşekkürler sana. Ha, biz de diyoruz ki la uşak toptan başka bir şey görmüyor. Ulan
Göz efektleri de biraz garip geliyor.
Tsubasa, biz o kapıları kapatalı çok oldu diyorsun ama hep delikten bakıyorsun be çocuk.
Arkadaşlar böyle birisi varsa söyleyin, ne zaman doğduğunu ya da ne zaman öldüğünü yazarsanız sevinirim bunu.
Bütün bunlar olurken okula bile gitmeyen Wakabayashi-san idmanlar silsilesine boğulmuş. Adeta vurun kahpeye filmini çekiyor. Şut çekin. Ah! Daha fazla çekin. Ah! Çekin. Neyi?
<laughs> Çekin. Değil.
Şutu. Anam.
Çekin ve
Şimdi bu kaleci antrenman stili Japonlara özgü herhalde.
Evet doğru, döve döve challenge yapıyorlar. Çünkü bakın ne kadar böyle antrenman yapsalar iyileşiyor diyorlar da. Benim şu an futbolda gördüğüm kalecilerin hiçbiri iyi değildi Çinliler olarak yani.
Döve döve challenge. Öyle ki nasıl şut çektilerse idmanda şapka falan yırtılmış. Ama abimiz tek gözle bile kurtarıyor düşün. Bizim Tsubasa'nın takımı Nankatsu'larda antrenmanda yeni skill'ler açmaya, reytinglerini arttırmaya çalışıyorlar. Tabi Tsubasa özgüvenli bir velet. Adamın reytingi 99. Aslında Barcelona'da oynayacak ama dizi için göndermiyorlar. Gün gelir Nankatsu ile Shutetsu turnuvada karşılaşır.
Evet.
Evet sayın seyirciler, 6 bölüm sürecek olan maç başlıyor. Neden?
Şimdi neden 6 bölüm onu da anlatıyor. Bir de arkadaşlar bu arada Wakabayashi gibi kaleci asla bulunmaz içinde. Aslında yok da neyse. <laughs> Ama cidden belki Tsubasa diye birisi olsaydı, yani gerçek hayatta bu adam olsaydı bence Nankatsu'da değil de cidden Barcelona'da oynasaydı. Nedenlerini açıklıyor şimdi, 6 bölüm sürecek.
Muhtemelen Tsubasa koşarken bir bölüm, pas verirken bir bölüm, pası alırken bir bölüm, şutu çekerken bir bölüm, gol olacakmış gibi olurken bir bölüm, Wakabayashi kurtaracak mı derken bir bölüm sürecek.
5 bölüm. 6 bölüm yani.
Bizim Roberto baktı Nankatsu'dan bir cacık olmaz, ilk yarı Tsubasa'yı maçta defansa koyuyor.
<laughs>
Tabi herkes şok. Adam defansta öyle işler yapıyor ki resmen hile yazmış ibne. Oğlum rakip takım kaleye şut çekiyor, bizimki rovaşatayla çizgiden çeviriyor. Buradan şu çıkarımı yapabilirsin. Kaleciye bile güvenmiyor ibne. Ben olsam ben de güvenmem. Adını bile
Yani ben de güvenmem. Kalecinin adını bile bilmiyorum.
bilen yok lan. Bak ben bu taç şeklini görmüştüm.
Ben de gördüm.
Ama bu son nokta. Hayır bir de yapım esnasında her öfkelendiklerinde arkalarında mutlaka bir şeyler belirmeye başlıyor. Siz hiç normal hayatınızda şöyle bir şey yaşadınız mı oğlum? Anne çay demledin mi ya? Hayır oğlum. Niye demlemedin?
Abi gülesim gelmiyor eskiden bak. Arkadaşlar ilk izleyişim
Tabii şimdi rekabet başlıyor.
Bir de bir daha açayım arkadaşlar bakın.
Siz hiç normal hayatınızda şöyle bir şey yaşadınız mı oğlum? Anne çay demledin mi ya? Hayır oğlum. Niye demlemedin? Tabii şimdi
Eskiden gülesim geliyordu arkadaşlar, izleyince işte geçti. Şu an 9 dakikada bir 6 dakika sürüyor.
rekabet ne olacak acabası olması için önden bir Shutetsu golü buluyor.
Gol.
Nankatsu yenik duruma düşüyor mu? Shutetsu bakıyor, Nankatsu bildiğin Fenerbahçe gibi. Geliyorlar gol yok, geliyorlar gol yok. En sonunda Wakabi kuş kafesi taktiği diye bağırıyor.
Bence de.
Bütün stat duyuyor bunu düşün. Kuş kafesi taktiği. Kuş kafesi mi? Kuş kafesi mi? Kuş kafesi mi? Kuş mu kafes? Kuşluk mu dedi lan? Ne dedi lan? Bildiğin
<laughs> Kuşluk mu dedin? Ne dedin?
Kuşluk mu dedi lan, ne dedi lan?
Zamanı oynayın. 5 dakika kaldı işte maçın bitmesine diyor.
Yani.
Tabii kuş kafesi deyince daha havalı canım. Nankatsu'ların teknik direktörü kuş kafesini duyunca oyunu anlıyor ve birden Death Note'a bağlıyor. Kuş kafesi taktiği deniyor. Kendi yarı sahalarında kalıp aralarında sadece pas yapacaklar. Zaten 1-0 öndeler. Maçın sonuna kadar bu taktiği uygulamaları her ne kadar ibnelik olsa da bu onların işine geliyor. Bizim takımı eğer
Her ne kadar ibnelik olsa da.
saldırırsa kontratak şansları olur ve bir gol daha bulabilirler. Bu durumda yapacağımız tek bir şey var. Tsubasa bir şey yap. Tsubasa antrenmanda.
Bunu diyeceğini sanmıyordum cidden. Tsubasa bir şey ya.
Bu onların işine geliyor.
Bak şimdi.
Bizim takım eğer saldırırsa kontratak şansları olur ve bir gol daha bulabilirler.
<coughs> Beklemezsiniz siz de yani böyle bir şey değil.
Bu durumda yapacağımız tek bir şey var. Tsubasa bir şey yap. Tsubasa antrenmanda hocasının verdiği taktiği çok iyi anladığı için. Aynen hocasının verdiği. Hocası, hocası kocası.
Böyle bir şey diyeceğini anlamıştım ya.
<clears throat> Topu alıp Rovaşata ile bir çakıyor. Wakabayashi oluyor Fatih. Hop 1-1. Maç böyle bitince ne
Fatih o kadar kötü mü? Ben anlamadım. Galatasaray'a gitti diye biliyorum.
oluyor? Uzatmalara geçiyoruz. Tabi uzatmalardan Misaki Kan oyuna giriyor. Tsubasa ile 4 saniyede kanka olan Misaki, Shutetsu'nun Misaki milli sınırlarını belirliyor ve çatır çutur oynuyor.
Misaki.
Bu ne şimdi amına koyayım? Tsubasa 2.0 mı? Başrol onlarda ya, hep ondan.
Mantık yok ya. 2.0.
Tabi bu maç 3 bölüm daha gitmeli. Hop oluyor bir korner. Uşak tam kullanacak, orta sahadan bir ses. Bana at lan, bana at. Wakabayashi orta sahadan bir koyuyor. No name kalecimiz lak diye yiyor. Kimse de ona kızmıyor ha.
Yani.
Ulan orta sahadan attı. Allah'ın kovası. Amına kodumun oğlu falan diyen yok yani.
Bence de.
Herkes ulan ne güzel oynuyor Wakabayashi ya. Oldu mu skor 2-1? Maçın bitmesine kaldı 4 dakika. Evet. Yanlış duymadınız. 4 dakika kaldı. Bitmiyor lan.
Cidden bitmiyor lan.
Misaki cubappa cubba diye rakiplerini geçerken Misaki kaleye doğru git, sakın bana orta açma, 3 bölümde gelir o top buraya amına koyup.
<laughs>
Tabi Misaki'nin umurunda değil, zaten saha yuvarlak, koşuyorum koşuyorum bitmiyor, bari topu atayım diyerek ortaya açıyor Tsubasa'ya.
Yuvarlak mı?
Tsubasa tam kafa vuracak. Yakaladım.
<laughs>
Aha, hop buradayım. Anam. Misaki yine pas veriyor. Wakabayashi pazara gitti. Gareth Bale ve gol.
Ananı ya. Oğlum orada bir çekti bildin.
Aldın mı Wakabayashi? Şimdi bu çizgi filmde neyin eksik olduğunu buldum ben. Taraftar amına koyayım. Bak şimdi gol oluyor, orijinal ses şu.
Bence de.
Altına böyle bir şey koysalarmış bence daha gazlı olurmuş.
Bence de.
Sonuç olarak maç 2-2 biter, dostluk kazanır. Maç boyunca küfür bilseler birbirlerinin anasına bacısına sövecek çocuklar can ciğer olurlar. Bir de üstüne ulusal turnuvaya Nankatsu şehrinden karma bir kadroyla çıkılacağı açıklanır. Kısacası meydan okudular bana, atamazsın gol diye içlerinden geçtim. Hasta ettim kendime. Tek aşkım futbol benim. Yeni başlıyoruz daha. Bir gün herkes Nankatsulu olacak. Benim adım Tsubasa temalı. Bu yapım Bizim için.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik yani. Yani böyle ne diyeyim, çok beklentimden gülmedim. Çünkü video dışında daha çok gülmüştüm bunu. En çok güldüğüm yerler de şuydu zaten. Niye demlemedin dedi şu zaman. Şurası arkadaşlar. Bak şurası, tam şurası.
Mı oğlum? Anne çay demledin mi ya?
Bak burası.
Hayır oğlum. Niye demlemedin?
Video içerisinde gülesim gelmiyor. O yüzden belki olabilir. Devam edecek yani, ben de çekebilirim ikincisinde. Yani ona göre birinci bölüm, ikinci bölüm de yapabilirim. İnşallah devamı gelir bu kardeşimiz de burada filmler yazınca, filmler ve filmler yazınca görebilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel güzel kanalında videoları var, eleştiriler, parodi. En sevdiğim de zaten Tsubasa oldu. Neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Seviyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Baba Kan TR tanıtım videosuna bir görüntülenme gelmiş. Fenerbahçe o kadar seviliyor muydu bilmiyorum. <clears throat> Brawl Stars'ın TikTok'una daha iyi gelmiş. Divdi Games yaptı diye yazdım zaten özelde. Özelce yazdım. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.